Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz az önce canlıdaydık hep beraber. Ama biri beni gitti ihlal etti. Ay ihlal diyorum. Beni banlattı. Yani şey ses var ya e, bir şey mi birisinin miymiş? Ben kimsenin sesini yani çalmadım. Biliyorsunuz bu benim normal sesim. Gidip beni, bu arada hastayım. Ondan bilmiyorum yani. Gelip, gelip beni banlatmışlar ya. Neyse. E arkadaşlar şimdi kendi kanalınıza e, kendi vid- e, Toca Life e, Toca Life karakterinizi videolayın. Yani şey deyin. E, merhaba arkadaşlar, işte ben Toca Life Ece bu videoyu görsün. Toca Life Ece ile beraber video çekeceğim. O yüzden de Toca Life Ece'nin bunu görmesi lazım. Yazın. Bu videonun altına da sonra ben yazdım. Ay ben gönderdim yazın. Sonra sizin e, karakterlerinizin videosu, fotoğrafını çekip hep beraber video çekeceğiz. Şimdilik bay bay.